Gökçe, korkuyor musun sen köpekten?
Biraz ısırıyordu küçükken bu.
Isırıyor mu?
Evet, ısırıyordu.
Isırma ama bak Gökçe'yi ısırma. Isırmaz seni ya.
Kaldır kafanı da.
Heh, şöyle bak. Kafanı kaldır deyince baktı.
Kaldır kafanı.
Akıllı bir köpekmiş ya. Gökçe'nin köpekleri var zaten.
Evet.
Kaç tane? 2 tane mi var?
3 tane vardı. Ninemizin de köpeği vardı. O da bizimdi. Ama şimdi o yok.
Yok. Evet.
Al götür ablanı.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Manyas Kızıksa Mahallesi'nde 400 metrekare arsa içerisinde mustakil bir evimiz var. Yerimiz burası. Bakın tam köşe başı. Burası sokak. Sokağa parke taşı. Kızıksa Mahallesi önceden belediyeydi. Köyde her türlü okul dahi var. Sağlık ocağı var. Şehir merkezine yakın 7-8 kilometre mesafede. Yerimiz burası. Şimdi evimizin içine doğru ilerliyorum. Demirden bir kapısı var. Evet, böyle bahçesi bu şekilde duvarlarla çevrilmiş. Evimiz burası. Bakın böyle bir güzel bir indirme yapmışlar. Bakın sağlam, görüldüğü gibi çok sağlam. Evet. Yerimiz güzel. Ev sağlam. Evet. Bakın bu şekilde. Burada cici bir kız var. Gel bakayım. Adın ne senin?
Gökçe.
Gökçe. İyi misin?
İyiyim.
Bu ev sizin mi?
Evet.
İyi, ne güzel eviniz varmış maşallah. Köpek de var orada. Köpek kimin?
Bizim.
Sizin mi? Seviyor musun sen?
Evet.
Köpekleri çok mu seviyorsun?
Biraz yani.
Biraz yani. <laughs> Evet. Başka hayvanınız var mı?
Hindilerimiz var, tavuklarımız var.
Hindileri var, tavukları var. Hadi bize göster bakalım hindileri, tavukları. Evet, Gökçe'nin hindileri varmış, tavukları varmış. Şimdi hindileriyle tavuklarını göreceğiz. Evet, bakın. Hindileri var.
Ördekler de var.
Ördek de mi var? Aa, orada ördek de varmış. Evet. Alana, bu evi alana hindileri, tavukları vereceksin mi? Vermeyecek. <laughs> Vermem diyor. <laughs> Evet, köpek de var. 2 tane köpek var orada.
Bunları ne yapacağım peki? Kesip yiyeceksin mi?
Babam öyle planlıyor.
Kesip yemeyi mi planlıyor? Ha, <laughs> sen üzülmez misin keserse? Babam ne yaparsa yapsın diyorsun. <laughs> İyi öyle olsun bakalım. Evet. Arsamız 400 metre miydi?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı 400 metre. Bahçeye herhalde bir şey ekmemişsin. Bu şekilde.
Yok. Kimse kalmıyor. Onun için ekmiyoruz.
Normalde kalmıyorsunuz.
Yok, yazın ekiyoruz.
Ha.
Yazın ekiyoruz fasulye, patlıcan, biber ne istersen onu ek.
O, ekiyorsun.
Tabii tabii.
Ha. Şu an ekmiyorsun. İki tane köpeğim var.
Evet.
Bunlar o zaman gelip gidiyorsun sen buraya.
Hafta sonları bazen geliyorum işte.
Hayvanlara kim bakıyor?
Onların şeyleri kardeşim var burada, o ilgileniyor.
Ha, ilgileniyor.
İlgileniyor evet.
Evimiz sağlam herhalde.
Vallahi bunlar köyün en sağlam evleri.
Köyün en sağlam evi.
Evet, kara tuğla, depreme dayanıklı. Bunları da rahmetli Demirel yapmıştı. Süleyman Demirel.
Süleyman Demirel yapmış burayı.
Evet, Süleyman Demirel.
Ha, o zaman bu köye bir şeyler yaptı yani. Sadece size değil.
Çok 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 güzel şeyler yaptı, evet.
Evet. Bakın ev bu şekilde. Kaç metrekare?
Yani Süleyman Demirel yaptı dediğim sade bu evi yapmadı. 80 tane bu mahallede ev var.
Evet.
80 tanesinde hepsi aynı.
Ha, 80 tane.
Burada bir eskiden bir bizim deprem değil sel basmıştı burasını.
Deprem mi oldu? Ha, sel bastı.
Ama şimdi o baraj oldu artık, sel işi bitti.
Ha, baraj oldu.
O sel işi bitti. O selden sonra köyün diğer tarafında kerpiç binalar yıkıldığı için buraya o zaman devlet afet evleri yaptı.
Afet evleri yapıldı.
Evet.
Ha, evet. Bahçeniz güzel. Köy büyük bir köy. Büyük bir mahalle.
Belediyelikti burası. İşte aşağı yukarı 2000'e yakın nüfusu var.
Belediyelikti önceden.
Hoş.
Evet. Evi görebilir miyiz?
Tabii buyurun.
Evet, şimdi evin içini.
O içeride bir şey toparlıyorlar galiba.
Tamam. Orası ne? Öbür yer?
Şimdi burası kiler.
Kiler mi?
Burası kiler, evet.
Evet, bakın burası.
Burada benim düzenlerim var.
Ha, burası kiler. Ufak bir kiler. İşte hayvanın yiyeceğiydi, malzemeydi, şuydu buydu. Evet.
Orada tuvalet var.
Her eve, her bahçeye lazım. Burada dışarıda bir tuvaleti var.
Evet, içeride de var.
Bakın içeride de varmış. Bu bahçe tuvaleti.
Evet.
Evet, bahçemiz.
Burada bir fırın var.
Fırın mı?
Evet. Kara düzen.
Ekmek fırını mı? Kara fırın.
Evet.
Bakın fırınınız da hazır burada. Gelin burada fırınızda ekmeğinizi, böreğinizi yapın. Lahmacununuzu değil mi?
Ne istersen.
Pidenizi, her şey yapılır. Bu köpeğin cinsi ne?
Vallahi bu köpeğin cinsi bilmiyorum. Çok fino diyoruz biz buna.
Fino.
Fino cinsi ha.
Ha. Şu yaman herhalde çok avlıyor.
Av köpeği o benim köpeğim.
Ha, av köpeği.
Kuşçu o. Kuş köpeği.
Ava meraklınız var herhalde.
Çok.
Domuz mu avlıyorsunuz?
Yok, tavşan, ördek, bıldırcın o gibi şeyler yani.
Ha, yiyor musun onlar?
Domuzla işim olmaz. Ya kendimize kadar öyle.
Yemek için mi?
Yani bu bir hobi.
Hobi.
Benim bir tek hobim var, o da avcılık. Başka hiçbir şey yok. Hepsi o. Oraya gittim kafamı dinliyorum. Dünyayla ilişkimi kesiyorum yani.
Hmm,
Yoksa bizim etle metle şey alakamız yok.
öyle diyorsunuz. Anladım. Evet. Şimdi
Burası şey, burası ister hayvan baksın, ister ardiye yapsın, arabasını park etsin.
evet, araçla girebilirsiniz.
Traktör olsa traktörünü koysun, taksisini koysun, önünü kapatsın, hayvan baksın.
Traktör koyabilirsiniz. Malzeme koyabilirsiniz. Hayvan bakabilirsiniz önünü kapatıp. Evet, yerden yüksek. Bakın. 6 50 santim yaklaşık yerden yükseltilmiş.
Yanlarda parmaklık var.
Rutubet alması. Efendim? Camı.
Hepsinde var.
Camlarda parmaklık da var.
Evet, buradan da bir girişimiz var.
Duvar var. Ha, buradan da iki tarafa, iki sokağa cephe olduğu için buradan da bir giriş yapmışlar.
Tam köşe köşe bina.
Yerden piriketle yükseltmişler. Yaklaşık 1,70 falan, 1,80. Burada da bir kapı var.
Giriş evet.
Burayı kullanmıyorsun herhalde.
Yok.
Evet. Ev sağlam görünüyor. Şimdi evin içine de girelim. Camlar.
Orada bir armut ağacımız var.
Armut. Veriyor mu armut?
Çok güzel orak armudu hem de.
Hmm.
Fıstırım gibi oluyor.
Ne cinsi?
Orak armudu deriz, böyle küçük olur ama çok tatlı oluyor.
Ha, anladım. Evet, şimdi evin içine doğru.
Ceyranlı bizim eskiden şeyimiz vardı. O ne diyorlar ona? Sulamada kullanılıyor. Küçük ceyranlı motorlar oluyor.
Ha, dalgıç mı?
Dalgıç değil ya, küçük ceyranlı bak.
Ha.
Gelin bak, sesini de duyacağınız şimdi bak.
Ha, su var içinde.
Yani 2 metrede su var.
2 metrede su varmış. Su.
Buraya pompayla, jeneratörle, ceyranlı jeneratörle bahçeyi istediğin gibi sulayabiliyorsun.
Ha.
Su hiç bitmiyor.
Ha. Evet, su sorunu yok. Bahçeyi sulayabiliyorsun.
Çeşme var.
Normal şebeke suyu var, elektriği var. Evet. Yerimiz güzel. Uydusu var.
Burada bir asma var.
Çardak yapmış bu şekilde.
Asma ağacı. Üzüm ağacı yani.
Üzüm ağacı, evet.
Evet. Yazın çok güzel oluyor bunun altı.
Evet, güzel olur. Evet, şimdi evimize doğru ilerliyoruz.
Bak.
Evet, Gökçe burada bizi karşıladı. Girelim mi? Müsait miydi? Evet, müsaitmiş. Şimdi nereden başlayalım? Bu sağ taraf.
Burası kiler.
Burası bir kiler. Bakın bu şekilde.
İsterse odada yapabilir yani.
Evet, odada yapabilir diyor. Burası bir kiler. Şimdi eve buradan girelim.
Evet, burası bir salon.
Burası salon.
Bakın ışıklar yanıyor mu?
Yani
Yakarsak daha iyi olacak. Karanlık. Evet, bakın üstü ahşap yapmışsın. Akarı falan yok değil mi?
evet, çam ağacı. Kesinlikle akmıyor.
Çam ağacı. Evet, garantisi var.
Çam ağacı.
Kesinlikle akmıyor dedi. Yerler minofle yapmışsın.
Evet.
Burada bir oda var yine. Ufak bir oda.
Evet.
Bu şekilde. Bakın çam. Güzel. Bak şimdi bu dolabı görünce 1980'ler aklıma geldi.
Aynen öyle. Aynen.
Ben çocukken daha Gökçe kadarken belki de hatırlıyorum.
Ben de 20 yaşındaydım.
Ha, Gökçe kadarken bu dolaptan vardı bizim.
Doğrudur. Biz de o zaman yaptırdık zaten.
<laughs> Değil mi?
Tabii.
80'ler gibi.
Rahmetli anacığım yaptırmıştı bunu.
Allah rahmet eylesin. Evet, şimdi eskiler aklıma geldi.
Allah razı olsun.
Gökçe, sen bilmezsin ama sen de çok güzel şeyler öğreneceksin. Değil mi?
İnşallah.
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
3.
Aferin kız, 3'e gidiyorsun. İyi maşallah.
Benim kızım büyüdü.
Ha, büyümüş.
Maşallah.
Evet, devam edelim.
Şimdi burada buradan bir giriş var zaten. Bu kapı kapanıyor.
Tamam.
Burada bir yüklük var.
Ha, burada yüklük var. Tamam.
Yatak, yorgan ne işte koymaya.
Güzel.
Orijinalini hiç bozmadık evin.
İyi.
Bir ön tarafına kendimiz bir ekleme yaptık. Yani tavanlar falan kendi orijinal hepsi.
Evet, tavanlar orijinal. Burada da bir ufak bir oda var. Bu şekilde.
Evet.
Bakın tavanlar güzel. Yerler sağlam. Duvarlar sağlam.
Burada bir banyomuz var.
Eski tuğla mı?
Bir banyo var burada.
Banyo mu? Banyoya bakalım. Bir kapılar eski biraz. Bozmamışsın.
Hiç orijinal hepsi. Gel kızım.
Evet. Burada ha, şofben var.
Şofben var.
Şofben burada. Tamam. Bu şekilde. Tamam. Kapılar. Kaç yılında yapılmıştı bu evler?
Bunlar 68-69 yıllarında.
Evet. Burada bir yine bir oda. 68, 69, 70 desen 30, 40, 50 senelik evler.
Ama şey yani kara tuğla çok sağlam.
Ama çok sağlam. Kara tuğla. Kara tuğla mı? Kırmızı yerli tuğla değil.
Evet. Eski eski kara tuğlalarda.
Ha, eski.
Komple.
Evet, çok sağlam görünüyor zaten ya. Kalın duvarları.
Evet.
Evet, burada da mutfak. Evet, bakın.
Büyük bir mutfağımız var.
Mutfak yapılırsa mutfak tezgah şey yapılır. Altına dolap molap yapılır.
Aynen.
Yani çok evde masraf yok yani. Gerçekten sağlam ev. Eski olmasına rağmen orijinal bir ev, sağlam bir ev.
Evet. Çok orijinal. Hiç bozmadık orijinalliğini. Ne gerekiyorsa da yaptık yani.
Her şeyi yaptın.
Her şeyi harfiyen, evet.
Güzel bakmışsın. Evet.
Ben biraz titizim. Babam da öyleydi rahmetli. Burada da bir banyo vardı ama biz kullanmıyoruz.
Evet.
İsterseniz çek.
Ha, burada bir banyo.
Şu an onu tuvalet olarak kullandık biz.
Ha, burayı Evet, bakın tuvalet olarak yapmış. Burayı ufak bir fayans kalebodurunu yapıp burayı kullanışlı hale getirebilirsiniz.
Tabii.
Değil mi?
Aynen.
Evet, evimiz güzel, sağlam, yüksek. Kerpiç ev değil, ahşap ev değil, beton ev. Yani eski usullere göre 1970 yıllarında yapılmış bu ev.
79.
79 mu?
Pardon.
69 mu?
69.
69, evet. Evimiz sağlam, orijinal bir ev. Bozmamış, orijinalliğini hiç bozmamış. Evet.